Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yani gene Roblox oynayacağız. Bugün Breaking Point oynayacağız şimdi. Yanımda gene Özgün var. Numaçer yaptı kendisini.
Ellerim yok.
Aynen, <laughs> elleri çok küçük. Şimdi oyun başlıyor. Biz dans ediyoruz.
Ya beni vuracaklar bunlar. Bunlar beni vuracak.
Tamam. Ay biri beni vuracak da. Ben şundan şüpheliyim.
Bunlar vuracak.
Aa, savaşacaklar. Anladım.
<laughs> Ya adam havada öldü.
Şurada bir tane ne var? Beni seçin lan diyor. Tamam, seni seçtim kardeşim. Lan Özgür'ü seçtiler. Ah. <laughs>
Yemin ederim korkudan.
Ya sensin ya, beni seçmeyin abi. Ben savaşmak istemiyorum. Ben korkakım. Oh, ben savaşmıyorum.
O zaman neden girdin oyuna?
Bana ne biri? Aa, bana arkadaşlık isteği atanı seçin.
Kim? Kim?
Aa, benim yok. Savaşıyorlar. Haydi şu midyen öldü. Deniz Kral.
Kanser ne?
Şurada bir tane Guest var.
Kanser.
Roblox karakteri. Onu seçtim.
Ya okunmuyor senin adın. Senin adın ne?
Şurada yanımda bir tanesi var. Adam hep beni seçiyor ya. Bence sensin kardeşim. Aa, savaşacağız.
Bak kanser garip bir adı var adamın.
Gel.
Kim ışıkırdı? Reis.
Oo, ben kurt sordum. Deniz Kralı öldürdüm. Kusura bakma Deniz Kral. Kankam. Gel.
Hadi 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 hadi. Ben neden öldüm söyleyeyim mi? Çünkü bayağı bir paniğe girdim. Bak sen gidiyorum, hadi kazanırsın.
Şu Guest'i seçin.
Kazanırsın. Kazanırsın.
Guest'i seçin abi. Tamam lan, Guest'te savaşacağız. Wow! Lan ben ona vurdum.
Kaç 666.
Lan bıçakla kaçtı. Uy, bıçakla aldım. Hayır ya, son anda öldüm. Maga be, çok iyi gitmiştim ya.
Benim kolum yok.
15 kredi kazandım.
Çok güzel olacak.
Kazansaydım bana 100 verecekti herhalde ya. Aga be.
Bu arada ben 3 tane kitap okuyunca kendime muz alacağım. Muz mu? Şu anda bir şey gibi gözüküyor.
Who did it? Amongst you. He, katil ışıkları kesinlikle birini vuracak.
Ya.
Avramadı. Bence şuradaki sarı saçlı kız böyle canavar suratlı bence. Ona ver Özgün.
Ben bu arada
Zaten herkes ona veriyor şu an. <laughs> 7 oldu 8. Aa, o değilmiş. Biri öldü de.
Ben vallahi değilmişim.
O zaman sarı saçlı kız bir tane var. Ben ondan şüphelendim de bana veriyorlar. He tamam.
Adam.
Şurada bir tane erkek var. O bence.
Şu.
5. Yok o da değilmiş. Lan sarı saçlı kız. Al sarı saçlı kız demedim mi ben? Sarı saçlıya ver Özgün. Kesinlikle sarı saçlı.
Ben değilim.
Yemin ederim. Ben ona verdiğim için o da bana sıktı. Allah. Ya kesinlikle sarı saçlı ya. Yemin ederim sarı saçlı kız. Allah Kur'an'ın kerim çarpsın sarı saçlı kız ya.
Oğlum
Ben ona verdiğim için hemen bana sıktı. Gördün mü?
Yok. Lace saçlı adam seni yiyeceğim.
Al sarı saçlı. Yemin ederim.
Lace
Sarı saçlıya ver abi. Deniz. Verin abi sarı saçlıya ya. O net imposter.
Bartu senin lace saçlarını yiyor.
Lan o da değilmiş.
Kim? Yok.
O zaman Yusuf. Yusuf herhalde Türk. Bence o da.
Bartu yok. Gel bakalım lace saçlı olan. Gel bakalım senin saçını yiyeceğim. Lace saç.
Aa, oymuş.
Ne böyle yaptı? GG.
GG yazdı. GG. Tamam ben de GG yazdım.
Ben bu arada şey yapacağım.
Breaking Point.
Bu değiştireceğim.
Random gelecek. Bu en sıkıntısı, en gıcı. Kızda şu an silah. Sıkma bana. Çocuğu sıra bende herhalde. He, bu sekret öldürecek. Ben mi öldüm? Yok.
Ya gene Secret vurdu. Aa, vuramadı. Bana gel ya. Gel. Secret vurmayın abi, korkuyorum ben biraz. Aa, şuradaki bana sıkacak.
Bacon'ı yüzüne vurdu.
Aa, sıkamadı. Aa, Özgür'e sıkıyordu, sıkamadı.
Haydi bismillah derken.
Haydi Bartu'ya gel.
Yanında
Aa, bana geldi. Öl lan, Özgün'e verecek.
sarılıyı öldürün. Sarı yüzlü.
Sarı saçlı mı yoksa sarı renkli mal mı?
Ya ben öldürdüm ya.
Aa, yok, sarı önlü.
Canavarlıyı öldürmeyin. Canavar bizi öldürmeyin. <laughs>
<laughs>
Var ya.
Bana vurdu.
Yok.
Al, bana vurdu. Sana vuranı gördüm. West. Bu win aldım. İşte Bartu win. Ne oldu lan?
Noob'lar.
Size şöyle bir bıçak atayım.
Oha adam.
GG.
Oha.
GG. Pro dediğim böyle oynanılır. Adam olun lan. Çok güzeldi ama oyun. <laughs> Özgür'ün intikamını ben aldım.
Allah.
He, ben bunu biliyorum. Aa, sıkıyorlar birbirlerini.
Hadi bak. Sen tam öldürülecek adamsın sen. Bak.
Aa, öldü öldü. Beni seçme. Seni döverim. Özgün'ü de seçme. Özgün. Aa, bir tane kızı seçti ve öldü. <laughs> Lan ne yapıyorsun ya?
Ya.
Lan yüzüne bıçak attı senin Özgün. Aa, ikisi de öldü. Zalol X'de. Aa, sıra Özgün'de. Kim öldüreceğim? Aa, o kızı seçmeseydin ya.
Nasıl öldürüyor bu beni? Adamın ağzına vurdum.
Beni seçme. Sağ ol kanka. Herkes de bu kızı seçmesin abi. Herkes ölecek. Aa, beni seçmiş. Gel lan. Pro Bartu iş başında. Pro Bartu iş başında. <laughs> Elini sallıyor ya. Şu sarı saçlı beni seç. Seni de öldüreceğim. Kanka. Kanka beni seç. Yok, beni seçmedi. Sarı saçlı ki. Bir kere de sıra bana gelsin be. Ve bana geliyor.
Dede dokuyor.
Hayır ya. <laughs> Ya öldürüyordum.
İnşallah suçlama gelmez. Allah çarpsın seni.
Oh, Deniz Kral öldü.
Nasıl Deniz Kral?
Evet, Luna Kid zaten adam mükemmel oynadı ya.
Hı hı.
En azından bir kişi aldığım için 5 kredi verdi.
Kredi kartı mı kredi mi?
Kredi veriyor bir tane. 120 altın var çünkü 126 tane var. Niye? Çünkü ben çok pro oynuyorum. Aho aho. Çok proyum ya, o yüzden. Yani bu 3 elde bayağı iyi oynadığım için bana güzel verdi.
Acaba kim?
Şu şeye ver. Guest.
Yes.
Guest'e ver ya. Yani misafire ver. Aa, misafirle ben çıktım. Ya! Hemen beni öldürün. Sizin
Misafir. Misafir senin kafana vurmak.
misafiri öldürün abi ya. Bu ne ya?
Misafir kafana vurmak istiyor. Misafirin kafasına vurun. Ya ne yapıyorsun?
Işığı kesti adam. Selam kardeşim.
Bu
Ölenler yerine hoş geldin kardeşim.
Bu öldürmek istiyor.
<laughs>
<laughs> Adam götünden vurdu lan.
Yalnız bayağı iyi öldürdü.
Aynen götünden vurdu adam. Denizcan var ya, sen bittin Denizcan. Seni öldüreceğim. Birazdan. Adama bak ya. Bıçakla beni götünden kesti.
Bartu artık videoyu bitirebilirsin bence.
Ama biz gene de oynayak. Oh. Çok eğlenceli.
Başka oyun oynayalım. Başka oyun oynayalım. 10 dakika sonra oyun oynayalım. Sonra
Arkadaşlar videomuz bitti gene. Hoşçakalın ve bay bay.